Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda taşkın sel risk analizi eğitim serimizin son videosuna bakacağız. Burada iki tane A H P ile ilgili Excel tablomuz var. Bunları Drive linkine koyacağım. Oradan istediğiniz gibi indirebilirsiniz. Bunlar zaten son halleri var orada. Bunlar açık kaynaklı olarak konulmuş. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Burada üç ve on beşe kadar işte kriter verilebilecek. Şu aşağıdaki kısım puanlanma sistemi ve doğruluk oranı yüzde on olmasından aşağı olduğunu, olmasından daha az olması gerektiğini söylüyor yaptığımız işlem doğru olması için. E, yedi tane kriterimizi girmişiz. Buna göre de belli isimler verdik. Eğer e, normal puan verirseniz yatay sıralar, yani bir, bir, üç, beş, yedi, dokuz verirseniz yatay sıralar değerleniyor. Yani dikey verirseniz, yani kesirli verirseniz de dikey kısımlar değerleniyor. yüzde dört gördüğünüz üzere doğruluk oranı yüzde ondan daha düşük. Yani yatay sırada şurada üç vermeniz demek mesela yağışın eğimden fazla olması, daha değerli olması anlamına geliyor. bir vermeniz de eşit değerdedir anlamına geliyor. Parametrelerimizi ben buna göre girdim. Bunlar tamamen siz bir Google araştırması yapıp işte e, taşkın risk analizi, işte A H P metoduna göre ya da analitik yağış metot diye yazarsanız çok fazla makale var. Bu parametreleri de bulabilirsiniz. Bu parametre dediğimiz şeyler zaten işte yağışın fazla olduğu yere e, daha fazla önem vermeniz gibi. Mesela yağışın yüz milimetre olduğu yere bir veriyorsanız doksan milimetre olduğu yere daha düşük bir puan vermeniz lazım. Ya da hani böyle beşer beşerli puanlama sistemi yapabilirsiniz. Bu kısım tamamen size kalmış. Eğer anlamadığınız bir kısım olursa da yorum olarak yazabilirsiniz bu kısmı. Buradaki verilerimizin hepsini rastlara çevireceğiz. Daha kısa sürer. Normal tek tek de yapabilirsiniz. Field kısmına bizim parametrelerimizi gireceğiz. Cell size'ımıza yirmi beş metrelik rastları kullandığımız için yirmi beş metre üzerinden gideceğiz. Siz otuz metre, otuz metre, on metre kullanırsanız on metre gibi, doksan metre kullanırsanız doksan metre yazın. Hepsinin farklı bir isim vermemiz lazım output raster kısmında da. Çünkü hepsi farklı bir katman. İşte yağış için yağış, eğim için eğim, bakım için bakım, dere için dere, jeoloji için jeoloji gibi ama hepsi yirmi beş metre çözünürlükte. Geri kalan kısımlarda da parametre. Dediğim gibi bu A H P Excel'lerin tamamı, ikisi de e, benim Drive linkimde var. Oradan indirebilirsiniz rahatlıkla. Eğer anlamadığınız bir kısımda olursa yorum olarak yazın. A H P kısmında da size yardımcı olabilirim.
Verdiğiniz puan eğer normal puansa, yani bir, üç, beş, yedi, dokuz ise yatay şeyin, yataydaki sıranın daha değerli olduğunu gösteriyor. Kesirli verirseniz de dikeydeki, e, değerin daha değerli olduğunu, daha önemli olduğunu gösteriyor. Bir zaten ikisinin de aynı mantıktan gittiğini söylüyor. Diğer önemli kısımda doğruluk oranının yüzde ondan aşağı olmasına dikkat edin. Zaten bakarsanız oradaki yazıları yazarken dikkat ederseniz yüzde ondan fazla çıkmaya başlayınca verdiğiniz değerlerin mantıksız olduğunu anlarsınız. Yani oradaki o on değeri mantık değeri gibi düşünebilirsiniz. Doğruluk değeri ya da mantık değeri ondan on az olmasına dikkat edin. Buradaki mantıklarda en önemli kısımlar projeksiyonların aynı olmasıydı. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Eğer hata falan karşılaşırsanız V G S seksen dört işte hangi, e, bölgedeyseniz otuz altı, otuz beş, otuz yediye de çevirin. Ondan sonra tekrar bir bakın. Bazen onlardan dolayı hata olabiliyor. İsimlendirmelerinizi yapın. Birkaç makalelere bakın. Eğer uzman değilseniz bu konuyla ilgili makalelere bakın. Orada ağırlık puanları da vardır. Sizi daha iyi yönlendirecektir. Çünkü verdiğiniz her değer sonucunuzu tamamen etkiliyor. Şimdi jeolojik hani yağış kısmında mesela yağışın fazla olduğu yeri çok önemli alıp az olduğu yeri düşük alabilirsiniz ama jeoloji kısmında mesela o bilginiz olmayabilir ya da arazi kullanımı kısmında. Onun için dediğim gibi makaleleri araştırın, bakın. Ben size mantığını anlatıyorum. Mantık bu. Siz sadece ağırlıklarınızı puanlama sistemine girmeniz gerekiyor. O da çok rahat bir şekilde halledersiniz. Gördüğünüz üzere burada puanlamalarımız var. Şurada A E P'nin hemen otuz bir, yüzde otuz bir değerinin olduğu yere işte yüzleri çevirdiğinizde sıfır otuz bir, sıfır nokta yüz elli üç gibi şuradaki değerlerin hepsini oraya gireceğiz. Bunlar sizin analiz sonuçlarınız zaten. Bizde yedi kriter vardı. Siz bunu arttırabilirsiniz. on beşe kadar çıkartabilirsiniz de bu yediyi üçe kadar, dörde kadar da düşürebilirsiniz. Tamamen bu A E P metodu aslında size kalmış. Tamamen, e, uzman görüşüne dayalı bir sistem çünkü. Sarı alanlar doldurulacak arkadaşlar bu Excel'de. Diğer Excel'i anlatmak istemiyorum. Onu, o da aynı mantıkla çalışıyor aslında. Biraz İngilizceniz varsa çözersiniz. Eğer takıldığınız bir şey de olursa onunla da ilgili bir video çekerim gerekirse. Yorum olarak hepsini belirtebilirsiniz. Bunları tek tek giriyoruz arkadaşlar. Bu ağırlık toplamı kısmına, weighted sum'a. Onu da search kısmından arattırıp bulabilirsiniz arkadaşlar.
Analizimiz bitti arkadaşlar. Bundan sonrası tamamen renklendirme, şekil. Bu kırmızıları tam tersi çevirelim. Çünkü riskli alanlar daha kırmızı olacak. beş seviye yapalım. İşte risklerde genellikle çok düşük, düşük, orta, yüksek ve çok yüksek şeklinde yapılıyor. beş seviye. İyi yerler yani risksiz alanlar yeşil, riskli alanlar kırmızı yapalım. Classification işte buradaki e, metotları da istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Burası tamamen hani bu mantıkla yapacağız. Belli düzeltmeler yapacağız. Siz de eğer alanda biliyorsanız nerelerde sel taşkın oluyorsa o bölgelere de dikkat ederek o metodu seçersiniz. Aralıklarınızı belirlersiniz. Güzel bir harita elde etmiş olduk arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.